Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyorum ve Brawl Stars'ta sonuncu ödülü alacağım. Yani efsanevi star hediyesini alacağım bugün. Evet, ne çıkıyor? Wow! Böcek Meg çıktı, efsane. Buna bir like butonu alırım. Bir de efsane bir rozeti çıktı. Bu arada saçımın rengi nasıl olmuş? Bunu da yorum kısmına yazabilirsiniz. Bence harika bir saç rengim var. Yani var oldu. Saç rengi oldu. Bu arada buradan siz de kredileri toplayıp şey yapmayı unutmayın. Yani mega kutu için. Şuradan. Kredi derken jeton demek istedim. Jetonları buradan, şurada etkinlikler var. O etkinliklerde gösterdiğim şey görevleri yaparsanız oradan mega kutuyu hızlı bir şekilde açabilirsiniz. Burada şu an bende 4 yazıyor ya. Belki sizde 9 yazıyordur. Şuraya 12 yapmayı unutmayın. Hatta direkt açmayabilirsiniz. Jetonlarınızı da biriktirip şey yapabilirsiniz. 2 tane mega kutu üst üste açabilirsiniz. Yani belki de 3-4 tane de açabilirsiniz. Siz oradaki jetonları topladıkça o kadar, o miktarda mega kutu açma şansınız oluyor. Yani eskisi gibi. Eskiden yapıyorduk ya. Şey yapıyorduk. Mega kutuları kazandıkça biriktirebiliyorduk ya. Aynı onun gibi. Keşke kalıcı bir şey, kalıcı olsa da keşke olsaydı. Daha çok mega kutu açabilirdik böylelikle. Aslında Frank şey yapabilir. Mega kutuları kalıcı bir şekilde oyuna getirebilir aslında. Çünkü mega kutularla star hediyesini aynı anda açabilme şeyimiz olsa yani açabiliriz aslında. Hem mega kutu bir yandan, bir yandan da star hediyesi açabiliriz aslında. Ama Frank öyle yapmıyor. Yapmamış işte. Aslında mega kutuyu Frank kalıcı hale getirse star hediyeleriyle beraber açabiliriz. Böylelikle oyunun heyecanı ikiye katlanmış olurdu. Yani istemeyen, yani star hediyesini diyelim ki siz istemediniz. Ben mega kutu açmak istiyorum. Benim canım mega kutu açmak istedi diyorsunuz mesela. Gidip mega kutuyu açabilirsiniz. Ya da ben sıkıldım artık mega kutudan, star hediyesini açabilirsiniz. Mesela öyle bir tarz bir şey olabilir mesela. Benim böyle değişik fikirlerim var mega kutu ile ilgili. Tamam, diğer kutuları boş verin. Mega kutu daha heyecanlı. Çünkü ondan karakter çıkma olasılığı vardı, şey vardı ya. Şimdi elmas çıkıyor falan filan çıkıyor ya. Keşke o öyle bir şey olsa. Neyse, şuradan maç yapalım. Bu arada ikinci videom da bugün olacak. İkinci videom da bugün olacak. Bu sefer arkadaşımla oyun oynayacağız. O yüzden videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Onun kanalına da abone olabilirsiniz. Beğeni de atabilirsiniz. Çünkü onunla beraber video yapacağız. Onun kanalına gidip abone olabilirsiniz. Siz de. Trick shot'ı iyi attık aslında ama olmadı. Bu arada adamlar öne geçti. Bayağı bir arayı açtı. O aradan nasıl vurdum gördünüz mü? O adam ultisiyle ikimizi de aldı. Oo. Maç kötüydü. Hayır, kötüydü. Ben iyi oynayamadım. O yüzden. <coughs> İyi oynayamadım.
Surge de şey konusunda iyi. Hani atıyorsunuz ya, atış yaparken bir anda ultisi doluyor ya. Rakibin üstüne atlayabiliyorsunuz. Surge'ün o kısmı daha iyi işte. Mesela rakibin üstüne atlayıp daha çok hasar verebiliyorsunuz. Şuradan şey yapalım, dur. Cordelius çık. Hadi be. Gale'ı alıyordum. Gale ittirdi ya ultisiyle. Normalde ben Gale'ı alıyordum. Oo, çok iyi. Çok iyiydi. <clears throat> Hadi çak. Çak onlara bir güzel. <laughs> Dermişim. Dostum şaka mısın ya? Dislike atıyor ya. Oradan Gale'ı iyi aldım. Surge gücü. Ne oldu, dislike atıyordun? Hehe. Chuck çok iyiydi. Dediğim gibi kredileri toplamayı unutmayın. Buradaki kredileri. Bu arada yeni oyuncu ünvanımız oldu. Ölümsüz şeyi oldu. Ünvanı. Bu sezonun bitmesine 13 gün 2 saat var bu arada. İşte o kredileri toplamayın. O kredileri şey yapın. Biriktirmeye çalışın. O kredileri mesela yeni karakter gelecek ya diyelim. Ya bir sonraki sezon gelecek ya. O karaktere transfer edebilirsiniz. Sistem otomatik topluyor gerçi ama siz gene de o karaktere transfer etmeyi unutmayın o kredileri. O kredileri o karaktere transfer ederseniz o karakteri kolay bir şekilde açabilirsiniz.
Ejderha çünkü daha güçlü. Kocaman devasa bir şey. Ejderhalar daha güçlü. Oo, iki karakter birden gitti. Gördünüz mü? İşte kazandık. Oley. <clears throat> Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Video çekeceğim arkadaşın da kanalına gidip abone olursanız sevinirim. O videoyu da paylaşırsanız sevinirim, yapacağımız videoyu. Sizi seviyorum. Bay bay. Ve video burada biter. Boom. Tabii ki. Bay bay.